I got a hangover. Whoa, I've
İngiliz şarkıcı ve söz yazarı Taio Cruz, Hangover isimli single albümünü yayımladı.
Whoa, I got an empty cup, pour me some more, so I can go.
Üçüncü albümü TYO'nun hazırlık aşamasında olan Cruz, Amerikalı rap yorumcusu Flo Rida ile birlikte seslendirdiği "akşamdan kalma" anlamına gelen Hangover parçasına esin kaynağı bulmanın kendisi için kolay olmadığından bahsetti.
I don't ever drink enough to get hangovers. I have been a little bit tipsy, a little bit wobbly before, and which was interesting and fun.
Hiçbir zaman akşamdan kalma olacak kadar içmiyorum. En fazla çakır keyif olup biraz sendelediğimi hatırlarım.
<laughs>
Yani sonuçta çok sık eğlencelere katıldığımı da söyleyemem.
But yeah, I generally don't go out and get crazy, but I do have a vacation sort of once a year.
Ama her yıl bir kez tatile çıkıyorum. Geçen yaz menajerim ve arkadaşlarımla Ibiza'ya gittiğimizde bu çılgın ve taşkınlıklarla dolu gece hayatından çok etkilendim.
And this year, or this past year, I went out with my manager and my friends, and we all were in Ibiza for about a week and a half.
Ve Hangover şarkısını da bu şekilde yazdım.
And it was just going absolutely crazy, and I was definitely inspired by the antics going on that I had to write the song Hangover.
Yeni albümü TYO için David Guetta'nın prodüktörlüğünde Ludacris, Dr. Luke gibi müzisyenlerle birlikte çalışan Taio Cruz, aşina olduğu ve geçmişte icra ettiği türden daha ağır tempoda şarkılar üretmek için henüz doğru zaman bekliyor.
The Rockstar album was an introduction of me to the world.
Dünyaya açılmamı sağlayan belki de Rockstar albümü oldu.
And they've only really, the world, I should say, has only really heard three songs.
Ki bu albümde sadece Higher, Dynamite ve Break Your Heart parçaları öne çıkmıştı.
They really heard, Higher, Dynamite, and Break Your Heart.
Sanırım ilk etapta büyük bir açılım yapmak ya da farklı arayışlara girmek mümkün olmuyor.
So I felt it was a little bit too early to just completely switch it and be something completely different.
Aynen bir ilişkide olduğu gibi.
And I feel like, when you're in a relationship, you don't reveal absolutely everything about yourself on the first date kind of thing.
İlk buluşmada kendinizle ilgili her şeyi anlatamazsınız, değil mi?
So I felt like this new album is very much a continuation of the Rockstar album.
Bu yüzden bu yeni albümün Rockstar'ın bir devamı olduğunu düşünüyorum.
And it's still in the same vein.
Aynı havadan aynı tempo ile ilerliyor.
It's still very up-tempo, still very fun, positive energy type of electronic sounding records.
Elektronik ses kayıtlarıyla çok daha eğlenceli bir yapısı var.
I got a little bit trashed last night. I got a little bit wasted.
Taio Cruz'un sıradaki albümü TYO'nun 2012'nin ilk ayında piyasaya sunulması planlanıyor.
I got a little wasted.